Hoş geldiniz. Dilerdim ki bir tek üyemizin değil de tüm üyelerimizin açık açık fikirlerini burada söylemeleridir. Ama maalesef işte biz konuşmayı da çok fazla kendimize hak bulmuyoruz. Bazen böyle susup oturuyoruz. Eğer emekliler örgütlenip birleşmezse, Hasan Başkanım da söylüyor. Eğer örgütümüze sahip çıkmazsak ve sesimizi yükseltmezsek, eylemlerimizi yapmazsak bize bu 14.469 lirayı da vermezler. Biraz önce yine arkadaşımız bahsetti. Kök maaş diye. Nasıl başladı bu kök maaş? Hatırlıyor musunuz? Önce en düşük emekli maaşı 5.000 liraydı. Yıl 2021. 5.000 liraya 500 lira devlet desteği verdiler. 5.500 lira dediler. Ardından emekli maaşını, en düşük emekli maaşını biliyorsunuz o zaman işte yine bir %25 zam verdiler. 7500 liraya çıkarttılar. Kök maaşlar işte böyle başladı. Ardından biliyorsunuz 10.000 lira. En sonunda da 14.469 lira yaptılar ama kök maaşınız öyle değil. O 5.000 lira olan zamanda verilen enflasyon farkları sizin 7500 lira almanıza yetmiyor. Dediler ki size avans veriyoruz ve 2000 lirayı. Ama emeklimiz bunu zam olarak algıladı. Oh dedi ya, ne güzel 7500 lira alıyoruz. Halbuki o 7500 liranın enflasyon farkı geldiğinde 6250 lira oldu kök maaşı. 7500 lirayı bile bulmadı. Derken yine bu kök maaşlar devam etti. Enflasyon farkları bugün sizin kök maaşınızı 8.000 lira 9.000 lira yaptı. Yani 14.469 lira hükümetin desteğiyle size verdikleri para. Peki şimdi önümüzde bakın 3 gün sonra enflasyon farkı açıklanacak. Ne bekliyorsunuz? Belki sıfır zam alacaksınız. Çünkü Eğer meclisi tatil ederlerse siz o zammı alamayacaksınız. Zam da değil, zam diye diye ağzımız alışmış zam diyorum. Enflasyon farkı, siz zaten bunu yaşadınız, 6 ay geçti, o farkı almak zorundasınız zaten. Hükümet size onu vermek zorunda. Ama biz onu zam olarak algılıyoruz. Zam zam diye diye biz de böyle alıştırdılar. Eğer ki şimdi bu 3 Temmuz'da açıklanacak enflasyon farkı 16, bilemediniz 17 olduğunu varsayalım. 17 olmayacak da %1 enflasyon olacak. Bu da size 16, 16,5 şeklinde yansıyacak. Ama kendiniz biliyorsunuz işte biraz önce bahsetti abimiz. Dedi ki pazara çıktığımda bir şey alamıyorum. Doğru. Bugün peynirin kilosu olmuş 500 lira. Etin kilosu olmuş 1000 lira. Efendim kiraz biraz önce söylendi. Tanesi 10 lira. Ya biz kiraz ülkesiyiz, karpuz ülkesiyiz, efendim meyve ülkesiyiz. Ama biz meyvelerimize artık erişemiyoruz. Biz hiçbir şeyimizi alamaz hale geldik. Peki ne yapmamız gerekiyor? Yapmamız gereken işte bıçak kemiğe dayandı. Örgütlü olmak zorundayız. Eğer örgütlü olmazsa onlar bizim elimizdeki ne varsa onu da alacak. Bugün burada emekli günü diye toplandık. Emeklinin günü mü var arkadaşlar? Emekli nasıl gün yapsın ya? Ne yapacağız? Oynayacağız mı yani? 14 bin lira aldık, o şakır şakır oynayalım. Ne kadar güzel. Bir de adına şöyle koymuşlar. 30 Haziran 1927'de Atatürk emekli oldu. Atatürk emekli olmadı ki. 2010 yılından beri kullanmaya başlamışız biz bunu. E peki 2010 yılından önce niye kutlamadık? Niye böyle bir şey yoktu? Yani uydurmaca bizi kandırmak için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Biz niye bu tür şeylere alet oluyoruz?
Ayakta uyuyoruz, ayakta.
Evet, aynen ayakta uyuyoruz.
Ayakta uyuyoruz.
Ama ayakta uyumamak için sesimizi yükseltmek zorundayız. İçimizi dökmek zorundayız. Senin içinden ne geçiyorsa onu buraya gelip söylemek zorundayız. Bugün kendi halinden memnunsa insanlar, yani 14 bin lira almakla mutluysa tamam, sözümüz yok o zaman. Ama biliyoruz ki Emekli Derneği Başkanı olarak söylüyorum. Benim üyelerim yanıma gelip her gün şikayette bulunuyor. Diyor ki işte 14 bin lirayla geçim olur mu? 14 bin lirayla bir şeyler yapılabilir mi? Doğru yapılmaz ama sen ne yapıyorsun? Sen sorumluluğunu nasıl yerine getiriyorsun? Eğer sen sesini çıkartmazsan, eğer sen benimle kavga etmezsen, eğer sen gelip derneğine üye olmazsan, eğer derneğinden isteklerini bildirmezsen nasıl sonuç elde edeceğiz?